A B D ve Fransa savunma alanında yeni bir anlaşmaya imza attı. İki ülkenin savunma bakanları Pentagon'da bir araya geldi. A B D, Fransa özel harekat alanında işbirliğini arttırma yol haritasını imzaladı. A B D Ticaret Bakanlığı on dört Çinli şirket olmak üzere otuz dört kuruluşu daha ekonomik kara listesine aldı. A B D Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada Çin'in Uygur bölgesindeki Uygurlara, Kazaklara ve diğer Müslüman azınlık gruplarına uyguladığı toplu tutuklama faaliyetlerinin tatbik edilmesi sonucu insan hakları ihlalleri ve istismarına karışmış şirketler yaptırıma dahil edilmiştir ifadeleri kullanıldı. Irak'ta Şii Haşdi Şabi bünyesindeki Asaib Ehli Hak Hareketi ülkedeki A B D askerlerini çıkarmak için bütün diplomatik kanallarının tükendiğini belirterek Şii silahlı grupların A B D'ye karşı savaşmaktan başka seçeneği kalmadığını söyledi. Avrupa Parlamentosu Çin'deki insan hakları ihlalleri yüzünden Avrupa Birliği üyesi ülkelerin hükümet temsilcilerinin ve diplomatlarının Şubat ayında başlayacak iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarını boykot etmesini istedi. Bağlayıcı bir özelliği bulunmayan karar için genel kurulda yapılan oylamada beş yüz yetmiş sekiz evet, yirmi dokuz hayır ve yetmiş üç çekimser oy çıktı. Suudi Arabistan makamları Kurban Bayramı'nın ilk gününün yirmi Temmuz Salı günü idrak edileceğini açıkladı. Açıklamada Hicri takvimin on ikinci ayının onuncu gününe tekabül eden Kurban Bayramı'nın ilk gününün de yirmi Temmuz Salı günü idrak edileceği belirtildi. İtalya'nın güneyindeki aktif yanardağlardan Etna bir kez daha lav ve kül püskürttü. Güneydoğu kraterinden püsküren lavların bin metreye kadar ulaştığı bildirildi. Püsküren küller rüzgarla güneye taşındı ve sağanak yağışlar Catania şehrinin üstüne yağdı. Özbekistan Uygur Kültür Merkezi Başkanı Halima Baratova yakalandığı Çin virüsü nedeniyle dünyaya gözlerini yumdu. Halima Baratova'nın vatansever ve sanatsever bir Uygur kızı olduğunu dile getiren Dünya Uygur Kurultayı eski başkanı Rabia Kadir, gurbetteki tüm Uygurlara başsağlığı diledi.